Efendim?
Bulamadım.
Neyi bulamadın ya?
Bulamadım.
Ne arıyordun ki?
Şey arıyorum.
Ne arıyorsun?
Spiderman koltukları.
Spider-Man'li kolluklarını. Annem Spider-Man'li kollukların, yazlıkların ve çok kışlıkların olduğu yerde. Ben böyle çok kullanmadığımız yazlık kışlıkları senin bir dolabına koyuyorum. Oradadır. Gel bakalım mı birlikte? Gel bakalım annesinin bana. Gel bakalım.
Ben Spiderman'ı
Rüzgar. Burası ne böyle? Oğlum ne yaptın buraya? Nevresimler, battaniyeler, bereler karışmış ve de mayolar karışmış. Rüzgar biraz fazla karışmamış mı burası? Anneciğim inanmıyorum sana. Rüzgar ya bu ne dağınıklık. Nasıl toplayacağız şimdi burayı? Sana bu yaptığının karşılığında bir şey yapmam lazım. Bir ceza vereceğim şimdi sana. Hazır mısın? Burayı sen toplayacaksın sen dağıttığın için. O ne? Versene be. <gasps> Rüyanın kulaklıkları çok güzel bunlar, yumuşacık. Peki bu el şey kimin? Eldiven, kar eldiveni.
yani
Evet. Peki. Bu kimin?
benim.
Taksana bir göreyim.
Hani bilemeyeceğim.
Aa, bunun üstünde bir şeyler var. Dur, dur, dur. Ben bunu unutmuşum. Dur bir saniye bana ver. Bana bir bırak ya. Bakayım bir dur dur bakayım bir nasıl oldu? Rüzgar çok tatlı oldun ya. <laughs> Bu çok yakıştı sana. Peki başka neler var burada?
Anne ben kendi kolumu arıyordum.
Allah. Bu dağınıklıkta sence kolluk bulabilir misin?
Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya Altınoluk'ta bıraktıysak kollukları ne yapacağız o zaman? O zaman üzülür müsün? Tamam o zaman başlıyorum. Bu kimin?
Yani
Evet. Bu kimin?
benim.
Al o zaman sen topla bunu. Bundan sonra böyle.
Hayır sen topla, sen de attın.
Ben mi dağıttım? Ben dağıtmadım. Peki bu kimin? Allah alttan bir şey takıldı. Bunun ne olduğunu biliyor musun?
Şapka.
Gel. Tak bakayım nasıl olacak.
Bu senin şapkan.
Hayır o değil. Bu benim şapkam. Üstünde B yazıyor. Başak'ın B'si. Hadi tak bakalım. Allah vallahi çok karışmış buralar. Eyvah eyvah. Rüzgar sen bunu biliyor musun? Otur gel yanıma otur. Ya dağıtmışsın ama şu an kızamıyorum sana. Çünkü o kadar böyle uzun zamandır görmediğim şeyler çıktı ki. Bu ne biliyor musun?
Aa bu ne?
Rüzgar bunun ne olduğunu biliyor musun? Ben bunu saklıyorum.
Anne bu ne?
Şapka. Rüyanın şapkası. Önünde bak kelebek var. Minik kelebeğin şapkası tabii ki de. Peki bir şey soracağım sana. Bu ne biliyor musun? Senin bebeklik battaniyen ve bu battaniyede sen bebekken...
Hayır anne bu benim bebek.
Hayır bu. Bunu kim aldı sana biliyor musun?
Bu.
Tam bu da senin bebeklik battaniyen, bu da. Önce buna sarıyordum seni bu kaşındırmasın diye, sonra da bu. Bir şey söyleyeceğim. Bunu kim seçti biliyor musun peki? Rüya. Neden? Çünkü burada bir tane tatlı bir ayıcık var. Elinde kuş var. Burada da bir tane daha ayıcık var. Bu da kız bir ayıcık. Bu ablası.
Anne bence bu üçgen olsun, bu da benim ablam olsun.
Kim senin ablan? Dur söyleme.
Rüya.
Arkadaşlar Rüzgar'ın ablası kim? Bilenler yorum.
Rüya.
Ya ama söyledin ya. Söyledin, oldu mu şimdi? Oldu mu şimdi? Arkadaşlar yine de soruyorum sizlere. Rüzgar'ın ablasının adını bilenler yorumlara yazsınlar.
Rüya.
Videomuzu beğendiyseniz
Rüya. Like atmayı, Rüyayı izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
ben inanamıyorum koyun. Rüya daha önce ne kadar olacaklarını düşünmüştün?
Anne benim kadar bunlar.
Daha büyük küçük mü?
Şu kadar falan diye düşünmüştüm.
Bu kadar mı? Yok baksana. Onlar da şu an bize bakıyorlar. Rüzgar gel koyunların yanına gidelim. Allah bayağı da var. Rüya.
Aa, bir tanesinde kolyesi var.
Ay evet, bir tanesinin kolyesi var. Çok güzelmiş.
Şunun bak. Aa, şunun da var.
Aa bunun da var kolyesi. Hangisinin?
Bak şurada yavru var.
Ya yavru var şurada. Rüzgar gördün mü?
Ama şimdi yavrunun yanına gitmeyelim.
Anne sevelim de.
Annesi gelir.
Sevelim gel bekle. Ama bir şey söyleyeceğim. Galiba şu an yemek yiyorlar. Bilemedim sevsek mi? Bak.
Anne şu yavruyu sevmek istiyorum ama
Yavru ta orada, nasıl sevelim anneciğim?
yanında annesi var. Şimdi gelir bize bir şey yapar.
Annesi ne yapacak annem bize diyecek ki. Ya çok güzeller.
Anne şuraya bak bir.
Rüzgar geliyor, hepsi yukarı geliyor. Gelin buraya gelin. Bak bak bak, gelin şuradan bize. Sen de gel. Rüya bir şey isteyebilir miyim? Rüzgarın elini tutsana, sanki buradan düşecekmiş gibi korkuyorum ben. Yavru olan geliyor bak. Kimin ya annesi acaba? Kimi, hangisi? Onlara da biz değişik geldik.
En benzeyeni bulalım.
Bak şu keçi galiba Rüya. Bak sakalı var, görüyor musunuz?
Anne!
Efendim?
İnşaat alanına bak.
İnşaat alanı, evet anneciğim gördüm. Sevecek misin koyunlardan?
Evet. Tam burası da onlar için uygun.
Evet böyle dağ gibi değil mi? Bak annesi buymuş. Bir şey söyleyeceğim ama. Bir şey söyleyebilir miyim? Bizden kork, Allah korkmuyormuş bak geliyor. Rüzgar senin yanına gelirse ne yaparsın? Çok yaklaşmayın, korkutmayalım, olur mu?
Anne. Anne önce koklatırım sonra severim.
Anneciğim bu köpek değil, köpekler koklar. Koyunların kokladığını zannetmiyorum.
Sakın koklatma. Niye?
Bir şey olmaz, koyunlar bir zarar vermez ki insanlara. Bak geziyorlar. Nereye gidiyorsunuz? Bir şey söyleyeceğim, ne kadar zor yerlerden geçiyorlar.
Koklatırım yaklaşmıyor.
Gel.
Kimi seveceğiz ya?
Şuraya.
O hepsi o tarafa geri gitmeye karar verdiler. Gelin biz de gidelim o tarafa. Gidiyorlar galiba. Rüzgar, koyunlar gidiyor artık anneciğim.
Kardeşimden
Biz de evimize gidelim. Onlar da evlerine.
Hayır.
Annem nereye gideceğiz buradan?
Hayır.
Düşeriz bak, az önce düştün, yine düşmeyesin.
Anne bak.
Efendim? Peki bir şey söyleyeceğim. Biz de eve gidelim mi?
Hayır, burada koyunları sevelim.
Anneciğim koyunlar...
Yarın gene geleceğim. Yarın gene geleceğim.
Bak abi yarın yine gelecekmiş. Yarın gelelim mi koyunları sevmeye?
Mama, ama.
Ama şimdi gidiyorlar evlerine.
Anne hadi biz de.
Uyku saatleri gelmiştir belki. <gasps> Duydun mu? Ne dedi?
Duymadım ki.
Duymadın mı? Ben söyleyeyim o zaman. Onlar da anne dedi. Yavruları evlerinde bekliyormuş onları Rüya. Yavrularına gidiyorlar. Yarın yine yemek yemeye buraya gelirlerse biz de sevelim mi onları yine?
Evet.
Arkadaşlar bizim evimizin yakınında bir yere koyun geldi.
Sevelim. Şurada bakayım bizi gösteren. Sevmek gidiyorum.
Yarın geldiğimizde tekrar sevebilecek miyiz acaba bilmiyoruz. Sevebilirsek de bunun da videosunu çek.
Anne sevmek gidiyorum.
Ya koyun sevemedim diye ağlıyor. Tamam. Tamam anneciğim, ağlama ağlama. Tamam bak bir bana bak. Koyunlar bugün bizden birazcık çekindiler. Sen şöyle yapalım. Yarın gelelim tamam mı Rüzgar, bana bak. Yarın gelelim koyunları sevmek için. Şimdi bugün ilk defa tanıştılar ya, korkmuş olabilirler bizden. Yarın korkmazlar belki, olur mu? Anneciğim ödevlerin ne durumda, bitmedi mi daha? Az mı kaldı?
Son şunlar.
Neyler? Ha, son birkaç tane kalmış. Rüzgar ne yapıyor?
Tamam anne.
Bilmiyor musun? Dur bakalım Rüzgar'a bakayım. Rüzgar, anneciğim burada mısın?
Of ya of.
Ne oldu? Neyin var? Anne,
Rüyada yapıyor, ben de etkinlik yapmak istiyorum.
senin ödevin yok diye mi üzülüyorsun sen?
Yok, etkinliğim yok olduğu için.
Etkinliğin olmadığı için etkinlik mi istiyorsun sen?
Ama rüyada yapıyor için yapıştırdığını, kağıtlarını, hepsini vermedim.
Ha, sen o ya daha önce yaptığımız etkinliği istiyorsun öyle mi? Peki bir şey soracağım. Burayı kim dağıttı böyle?
Ben de atmadım.
Kim dağıttı?
Rüyada.
Rüya mı? Peki tamam anneciğim. Öyle olsun. Peki oyun odasında bu kadar dağınık bir yerde etkinlik yapalım mı? Baksana yerlere, her şeyimiz her an kaybolabilir bu karışıklıkta. Bu kadar karmaşık bir yerde etkinlik yapılır mı sence? Dın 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 dın.
Evet, yapılır, yapılır.
Sence yapılır mı? Bence pek yapılmaz. Hadi gel birlikte toplayalım burayı. Sonra sana çok güzel bir etkinlik bulacağım. Etkinlik kitabı yapmak ister misin?
Ama buraya
Yapıştırıcılı mı etkinlik istiyorsun yoksa etkinlik kitabından mı istiyorsun?
Etkinlik.
Yapıştırıcı mı etkinlik kitabı mı? Düşün, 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 düşün.
Etkinlik kitabı.
Etkinlik kitabı. Peki onu getireyim. Arkadaşlar bu arada siz olsaydınız böyle kesme yapıştırma bir etkinlik mi isterdiniz?
Anne. Bence büyük elmadan elmaları tanıyalım mı?
Yoksa etkinlik... Elmaları mı toplayalım?
Evet.
Bizim elma ağacımız yok ki. Var mı? Benim haberim.
Anne, kitapta elma böyle elma var mı?
Ha, dur getireyim. Tamam dur dur. Arkadaşlar bilmiyorlar, hemen gösterelim onlara da. Kitabımızda bizim çok değişik bulma şeyleri var. Bakalım neler varmış bir yeni kitapta. Rüzgar. Aa, Rüya sen de mi geldin? Rüzgar senin etkinliğin yarım kalmış. İstersen bunu da yapabilirsin. İstemiyor musun bunu yapmak? Rüya yapıştırıcısını ve kağıtlarını paylaşır belki bizimle. Bak hemen de tamam dedi. Rüzgar öbür etkinliği istiyor. Dur bakalım nerede?
Hayır.
Rüzgar tam sana göre kitaptan bir sayfa buldum.
Anne şu kırık.
Kırılmış mı? Tamam. Gel bakalım.
Ya bak bu kırık kırık kırık.
Aa evet ama bunda baya böyle kesmeler falan da var. Bak bu da olur. Rüzgar şimdi bunu da bulmanı istiyorum önce. Hazır mısın? Bir dakika bak. Şimdi bunda ne yapıyoruz biliyor musun? Bak. Burada bazı hayvanlar var. Mesela bak buradan başlayalım. Bu horozu burada bulabilir misin? Bak ben bir tane buldum. Bak bu kalemuna bak. Ama Rüzgar benimle etkinlik yapmıyor. Rüya. Ne yapacağız? Bak burada ama Rüzgar ya bak buradaki bu kalemun burada da var. Gördün mü? Bunun gibi sen de bulacaksın. Bulabilir misin?
Kaka kaka.
Gaga mı? Bunu yapalım mı?
Kaka kaka.
Aynı olan iki robotu bulalım diyor. Hangisi aynı? Bak.
Kaka.
Bak bakalım. Ama Rüzgar sen hiçbir şey yapmıyorsun sürekli.
Kaka.
Hey, konuşmayı unutmuş olabilir mi Rüzgar?
Kaka.
Gaga gaga. Ege ile Gaga'daki Gaga mı oldun yoksa sen?
Kaka.
Allah Allah kaldık böyle.
Kaka. Hoş gel.
Hadi yapalım mı bunu?
Anne.
Tamam ben etkinlik falan yapmıyorum. Sen etkinlik yapmıyorsun, sayfaları çeviriyorsun.
Sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Özel bir şey.
Ben çok mu özel?
Evet, senin için özel bir şey.
Arkadaşlardan da özel mi?
Özel, gel bir göstereyim.
Arkadaşlar sizce Rüzgar bana özel ne gösterecek olabilir? <gasps> Yoksa benim için resim yapmış olabilir mi Rüzgar? Dur bakayım merak ettim. Gideyim bakalım bakalım benim için özel ne yapmış. Bizim kolay gelsin. Boyamı korkuttun mu? Harun boyama mı yapıyorsun bebeğim?
Yok, öğretmenimin verdiği etkinliği.
Etkinlik. Öğretmenim var ya süpermiş.
Bu ne biliyor musun?
Ne?
Hani burada bir dilim var ya, bu dilimi kesiyorsun.
Hı hı.
Sonra bunu boyayıp üstüne yapıştırıyorsun. Pasta gibi düşünüyorsun.
Tam anlamadım. Bitmiş halin.
Şaka!
Ya ne yapacaksın peki?
Şundan keseceğim ve bunu 3 boyutlu yapacağım. Böyle şurayı şuraya yapıştıracağım. 3 boyutlu yapacağım. Ve onu da ayaklarından buraya yapıştıracağım.
Ben yine tam anlamadım. Bitmiş halini merak ediyorum. Ben sana bir şey için geldim. Ben sana bir şey aldım. Sen şimdi güzel kokuları çok seviyorsun, değil mi? Ben de çok seviyorum. Dolabını açtığında çok güzel koksun ister misin?
Evet, hem de kıyafetim.
Evet, kıyafetlerine çok. Arkadaşlar biz yumuşatıcı ve deterjan kullanmıyoruz. Beyaz sabunla yıkıyoruz kıyafetlerimizi. O yüzden bizim kıyafetlerimiz çok yoğun kokmuyor. Daha doğal ve daha sağlıklı olduğunu düşündüğümüz için bunu yapıyorum. Sizlere de öneririm. Ama işte koku için de aklıma eskilerden kalma doğal bir yöntem geldi ki markette buldum. Getiriyorum. Ne olduğunu tahmin edemezsin. Bekle.
Koku.
Ve Rüya'ya götüreceğim güzel kokular bunlar. Birisi buket tazeliği, birisi pudra efekt. Rüyacığım bak bakalım burada ne var. Denemek ister misin?
Nasıl alayım sence?
Vallahi bilmiyorum. Dur bakalım. Önce açalım.
Önce kokularına bakalım.
Evet, önce koku aç bakalım. Nasıl kullanıldığını da bilmiyorum.
İkisini ben
Dur bir saniye. Önce bir arkasına bakalım. Nasıl kullanılıyormuş.
Evet, şöyle.
Bakalım neler yazıyor.
Ya ben açacağım.
Okunmuyor ya. Dur. Aç bakalım hadi. Önce onu aç. Merak ettim ben de.
Evet, açtım.
Açtın mı? Dikkatli aç yalnız, içinde tanecikler var. Şimdi bunun amacı ne biliyor musun? Bunu da mı açıyoruz acaba? Bu böyle kalıyor. Ay Rüya, bunun kokusuna bayıldım. Dur bakayım nasıl kullanılıyormuş.
Ay çok.
Şimdi bu pudra koku. Gerçekten pudra gibi böyle sabunumsu pudramsı bir koku.
Evet, çok güzel.
Bu da çiçeksi kokuyor ve gerçekten çok güzel.
Bayıldım buna.
Rüyacığım bunun içini açmıyormuşuz. Bunu böylece dolap, çekmece, banyo, yatak odası ve benzeri için kullanabilirsiniz diyor.
Bayıldım buna.
Şimdi bunun onu mu istiyorsun sen?
Güzel.
Tamam peki o zaman gel. Gel bakalım. Aç dolabını aç.
Dolabımı
Evet.
açtım.
Dolabını askılığını asıyorsun. Kapat bakalım.
Bir saniye, tam ortaya.
Etkinliğini yapmaya devam et. Dur. <laughs> Etkinliğini yapmaya devam edelim, tamam mı? Etkinlik bittikten sonra gelelim. Açalım bakalım gerçekten mis gibi kokacak mı? Arkadaşlar bu arada evet, açar açmaz zaten koktu.
Şimdiden bile kokmaya başladı.
Ben de bir şey söyleyeceğim. Bunu da ben kendi dolabıma koysam olur mu senin için?
Evet.
Birer tane paylaşmış oluruz diye düşündüm. Bir de bilerek iki tane aldım. Ne kadar kullanılıyor, ne kadar uzun süre etkili diyor ama ne kadar uzun süre etkili, nasıl olacak bilmiyorum. Bir bakalım.
Düşünsene yarına bitiyormuş.
Ha, mesela öyle bir şeyse bir daha almamızın hiçbir anlamı yok. Bak kullanım alanları yazıyor. Çekmeceler, dolaplar, banyo ve yatak odası. Banyoyu da alayım ben bundan. Bunlar ne biliyor musun anneciğim? Bunlar ne? Şimdi eskiden aslında lavanta yapılırmış. Lavanta taneleri kurutup saklanırmış.
Evet, lavanta biliyorum.
Sonrasında da kıyafetlerin içine, çamaşırların, çarşafların aralarına konurmuş. Ve böylelikle onlar mis gibi kokarlarmış uzun süre. Bu da aynı mantıkla içinde Tanecikler olan bir şey. Arkadaşlar sesi geliyor mu? Size bilmiyorum. İçinde tanecikler var. Muhtemelen çiçek, kurutulmuş çiçek taneleri var. Ve onlar koku yayacak.
Açacağım, bakacağım.
Bakalım nasıl. Ay, hayır hayır açmıyorsun. Açınca dağılıyor çünkü. Bir daha da hiçbir işe yaramıyor. O zaman ben de götürüp kendi odama koyuyorum. Arkadaşlar siz böyle bir şey kullanmak ister miydiniz? Muhtemelen kızlar böyle şeylere daha meraklı. Rüzgar'ı almadım o yüzden.
Çünkü kızlar nedir?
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 Bir çiçektir.
Hayır.
Nedir?
Hayır nedir?
Nedir?
Yorumlara yazın arkadaşlar.
Kızlar nedir? Kızlar kahramandır ya, ötesi yok. O zaman ben bunu götürüyorum, kendi dolabıma koyuyorum ben de. Ne?
Yeni evcil hayvan aldım.
Ya, şimdi anladım. Evet, 3 boyutlu bayağı. Böyle yerde falan görsem ben gerçek kaplumbağam diye döner bir bakarım. Şu kokuya bakalım mı? Bir şey söyleyeceğim. Odam bildiğin kokuyor yalnız.
Ben hiç kalmadım.
Bakalım açın. Almadın mı? Gel bakalım şimdi. Gel buraya. Buraya gel. Gel gel. Geç geç geç. Hazır mısın? 1, 2. Vay Rüya, bayağı koku var. Kıyafetlerine de mi sinmiş? Güzel değil mi? Arkadaşlar biz denedik. Markası neymiş bu arada, ona da bir bakalım.
Of çok güzel kokuyor.
Velnax.
Bak bir şunu kokla anne.
Koktu. Allah, bu çok güzel kokmuştur. Şuraya okul kıyafetlerinin yanına koyalım bir günde. Bir gün bir gün ben bunu gezdiririm bütün dolaptan.
Dur dur şuraya koyma anne.
Ay çok güzelmiş gerçekten. Bu koku da ayrıca güzelmiş. Ben çiçek kokusundansa pudra kokusunu daha çok sevdim. Arkadaşlar eğer siz de böyle dolabınız mis gibi koksun isteyenlerdenseniz alıp kullanabilirsiniz.
İşte yeni evcil hayvan. Şimdi ben bunu ne yapacağım anne biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Ne yapacağım biliyor musun?
Ne yapacaksın?
Buraları boyayacağım. Tam yapacağım ve buraya yapıştıracağım.
Süpersin.